Heyyo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Yine karanlık bir gündeyim. Tabii ki karanlıktan başka bir şeyde çekim yapamıyorum. <laughs> Bugün Merrel Türkiye antrenmanına geldik. Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız. Şöyle S P X burada güzel bir yer tutmuş. İçeriği gösteririm size. S P X Park. Ee, All Runners ve kırk iki Akademi olarak buradayız. Davete icabet ettik. on ve on kilometre, on beş kilometre grupları olacak. Ben on kilometre koşacağım. Parkurdan da size gösteririm buraları hazır gelmişken neler var neler yok. Ee, bakalım neler olacak. Göreceğiz. Arkadaşlar Bahar yanımızda.
Merhaba.
Kitapları koşturan kadın.
İlk defa başkasının kamerasını uzun zamandan sonra merhaba arkadaşlar <laughs> diyorum.
Oo. <laughs> Kanalı var. Bahar'ın da Bahar'ın kanalını bilirsiniz.
Aynen. Kudret'in kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz Bahar bugün?
Nasıl? Bugün Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız arkadaşlar. Hep birlikte All Runners kırk iki Akademi Merrel Türkiye olarak bir koşu gerçekleştireceğiz.
Harika. Kaç kilometre?
Bir İstanbul buluşması diyebilir miyiz buna?
Evet, güzel, güzel oldu.
Aynen. İşte on kilometre ya da on beş kilometre.
Biz trailcılar buralardayız yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bugün çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bakalım nasıl geçecek, bütün detaylar Kudret'te.
Bakalım, evet, parkurdan da çekeceğiz.
Aynen.
Şöyle gösterelim size.
Metre yükseklik kazanımı var. Fena değil yani. Ee, parkuru bilen içimizde çok arkadaş var. Ama e, İhsan'la ben bölünürse ekip önlü arka sekiz defa yapıyoruz. dört.
Evet, antrenmana başladık. Zemin güzel, yumuşak. Bakalım parkur. on kilometre koşacağız. Ee, yaklaşık olarak üç yüz metre bir tırmanışı varmış. Zaten bir çıkışla başladık. Çıkışa doymamışız gibi İDA'dan sonra. Bakalım, gidiyoruz. Bir kilometre olmuş. Antrenmanımız devam ediyor. Bayağı güzel burası bu arada. Hafif taşlı bir zeminden geçtik. Şimdi şöyle toprağa giriyoruz. Serap burada yine fotoğraflarda, rollerde falan. Yakaladım, anladın mı?
Hello.
Heyyo. Evet. İnişli çıkışlı tıkır tıkır gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada Kent Ormanı'na ilk defa geldim söylemiştim. Bayağı güzelmiş burası. Şöyle. İçeride güzellikler var. Zaten buranın e, Strava linkini atarım aşağıya. Bakarsınız parkura. Gayet güzel yani. Fıtı fıtı. Sağlam bir tırmanıştan geldik. Ee, zaten on kilometre üç yüz metre çıkacaksa o tip bir tırmanış lazımdı yani. Şimdi güzelce gidiyoruz.
Evet, ekip devam etti. Ben arkadan gelenlere tıkır tıkır alıyorum. Bu arada İ D A sonrası e, ilk arazi eğimli koşum. Gayet güzel yani, toparlanmam da güzel geçmiş. Zaten videoda da izleyeceksiniz. E, fizyoterapiste gittim. Recovery aldım bir seans. İnanılmaz güzel geldi bu arada. Bayağı faydalı olduğunu hissettim yani. Herkese tavsiye ederim. Fizyoterapi linkini de aşağıya bırakıyorum tabii ki. <laughs> Evet, bir tırmanışa daha geldik. Güzel, şimdi araziye gireceğiz. Şu an şöyle kilit taş bir yoldan koşuyoruz. Evet, yokuşu bitirdik şimdi. Tabii ki her çıkışın bir de inişi var ya.
İnşallah.
Bravo çocuklar.
Hatırladım, birden böyle gösterdiler jandarma.
Evet. <laughs> Yine girdik. Yine girdik patikaya. Bravo ekip.
Eyvallah.
Haydi bakalım. Arkadan gelenler de var başka. Bir kişi var. Bravo Didem. Evet, patikaya girmesek olmaz tabii ki, biliyorsunuz. <laughs> Şimdi rahat bulayım sizi. Evet arkadaşlar, patikadan devam ediyoruz. Şu an üç buçuk kilometre oldu. on kilometre doğru gidiyoruz. Patikada devam. Patika seviyoruz arkadaşlar. Ruhumuzu yansıtıyor. Yani orman koşmasak haftada bir iki rahat edemiyoruz. Patikadan çıktık şimdi. Yine kilitli zemine girdik. Şurası aslında bir göl. Ee, ama maalesef kurumuş. İnşallah buralarda tekrar canlanır. Haydi devam. Yine sağlam bir tırmanışa geldik. Aynen o çıktığımız yer zaten. Bu aşağı döndüğümüz yerin biraz gerisi orası. Ben anladım.
Taş yola çıkana kadar.
Tamam.
Arnavut kaldırımı.
Okey. Oradan sağdan devam et, eski yere döneceğiz.
Sağdan daha öyle eski yerden geleceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar, parkuru öğrendik. Yine tırmanış geldi tabii ki. Ben daha yeni yarış koştuğum için burada koşmaya çalışmayacağım zaten ki koşabilecek bir tırmanış değil burası yani. Yavaş yavaş devam. Ekip yokuşu minik minik geliyor. Bravo.
Bence bu anları hiç çekme.
<laughs> Asıl asıl bu anlar güzel ya. Bitirdik, yokuş aşağı indik. Şöyle bir yokuş var önümüzde ama buradan değil. <laughs> Soldan aşağı doğru iniyoruz.
Devam. Aslında daha ziyade kilit taşta koştuk gibi parkur. Böyle daha parke yani tabii. Burada sürekli patikada kalabilirsiniz ama işte biz insanlar daha öğrensin falan diye buralardan gidiyoruz. Evet, yine patikaya girdik. Burası yalnız bu arada inanılmaz güzel. Bayağı doğası harika yani. Seviyoruz bu doğa işlerini. Korhan seversin. Severiz.
Severiz.
<laughs> Evet. yedi kilometre yakın oldu. Sağlam bir tırmanıştan çıktık. <laughs> Şimdi arkadaşları bekliyoruz. Sonra devam edeceğiz. Haydi aferin.
Harika. Çok kolay bir parkur.
Bravo.
Dümdüz neredeyse.
Sen. Haydi bakalım. Bravo, harika. Evet. yedi buçuk kilometreyi bitirdik. Yine Ferhan ve Korhan. Ferhan ve Korhan iyiymiş. Var yanımda. Güzel. Koşuyoruz. Şöyle bir zemin. Ya parkurun büyük bir kısmı, dörtte biri patika. Büyük bir kısmı da şey arkadaşlar, taş zeminden gidiyor. Yani burada buraya biraz öğrenip sürekli patikadan koşabilirsiniz. Taş zemin diye gözünüz korkmasın. Sadece biraz böyle şey yapmak lazım. Bir iki gelip kaybolacaksın. Sonra yeni yerler öğrenirsin yani burada. Güzel bakalım. Az kaldı, bitiriyoruz. Göstereyim. Bayağı güzel. Evet evet geldik. Yavaş yavaş bitiriyoruz.
Moçka gelir ya.
Evet. Korhan parkuru öğrendi. Çocuğu nereye getirsem diye düşünüyor. <laughs> Baba. Baba olmanın tabi bunlar da şeyi, gözlemleri yani. Bak şurada bir tane oyun parkı var Korhan. Ya. Evet, dokuz kilometre oldu arkadaşlar. Tıngır mıngır gidiyoruz. Bravo ekip. Evet, güzel güzel yerlerden gitmeye devam ediyoruz. dokuz buçuk kilometre oldu şöyle. Burası bizim eskiden Düzce'de fındık bahçemiz var. Oranın yoluna benziyor. Sağlı sollu böyle şu dikenlerin olduğu yerde şeyler olurdu. Böğürtlenler olurdu. Onları yerdik. Bedava, ne güzel. Şimdi herhalde Mikrocenter'da, Makro'da falan şöyle bir kutu alıyorsun. Dünyanın parası. Hey gidi günlere. <laughs>
Dönem arasındaki, yani biten sezonla yeni başlayacak sezon anına kadar olan bir geçiş süresinde neler yapılmalı azıcık bundan e, bahsedebiliriz. Bir de geçiş döneminden sonra yeni sezona başlanacak.
Evet arkadaşlar, antrenmanı bitirdik. Güzel bir on kilometre koştuk. Gayet güzeldi. Tanıdık yüzler görüyorum. Murat Aydın burada. Tıkınıyor bir yandan.
Başkan nerede bizim başkan ya?
Başkan anca fotoğraf çekiyor abi sahada.
Ha, patladı mı?
Bravo arkadaşlar, iyi misiniz? Bravoyuz. Niye sesiniz çıkmıyor? Yine yiyorsun. Herkes iyi mi? Bravo. Bahar, tişört mü ikram ediyorsun arkadaşlar?
Evet.
Var şurada. Evet, burada böyle şeyler var arkadaşlar.
yirmi uzun
Karanlıkta çok gösterememiştim size.
Bir de şu yandan zemin yumuşaklık ayarı var herhalde.
Şöyle bir koşu bandımız var.
Çok güzel.
Nilay da parkuru çok güzel koştu. Afiyet olsun. Cana iyi misin? Oo, tişörtün de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde antrenmanı bitirmiş olduk. Merrel Türkiye bize bugün ev sahipliği yaptı. Onlara teşekkür ederiz. Bu vlogu tabii ki yayınlayacağız yakın zamanda. Burası dediğim gibi Kemerburgaz Kent Ormanı. Baya güzel bir yer bu arada. Ee, yani işte koşuya buraya, yani koşmak için geliyorsanız e, böyle taş zeminler var. Normal bir ayakkabı giyebilirsiniz sürekli taş zeminde koşmak isterseniz. Araziye girdiğinizde arazinin işte cıvık bir yapısı var. Tabii mevsim normal kış şartları. O yüzden patika ayakkabısı da giymek mantıklı olacaktır. Güzel bir yer. Ben Strava linkini dediğim gibi etkinin bu videonun altına bırakacağım. Oradan görebilirsiniz. Ee, Özgür Hoca ve Bahar'a çok teşekkür ederiz bize bu daveti sundukları için. Merrel Türkiye'de aynı şekilde. Ee, kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.